Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bildiğiniz üzere Conquerors versiyon 1.5 sürümü kullanımınıza sunuldu ve bu modu bilgisayar sürümünde nasıl kuracağınızı sizlere göstermeye çalışacağım. Zaten son derece basit bir kurulum yaptık. Öncelikle bilgisayarınızda Java ve RAR programlarının olması yeterli. Java'yı indirdikten sonra ve RAR'ı indirdikten sonra benim açıklamada vereceğim linkten modu indirin. Sonrasında indirdiğiniz dosyayı seçin ve sağ tıklayın. Klasörü ayıkla seçeneğini seçin. Burada birazcık bekleyebilirsiniz çünkü içinde çok fazla dosya var. Modun gerçekten <laughs> içerisinde bayağı bir dosya içeren bir mod. O yüzden burası birazcık sürebilir. Burası bittikten sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet dostlar, işlem tamamlanmak üzere. Kayıtta bir sorun var mı bakıyorum, hiçbir sorun yok. Evet, işlem tamamlandı. Gördüğünüz üzere buraya Conquerors 2 versiyon 1.5 adında bir klasör geldi. Bu klasöre gireceksiniz. Sonrasında içerisinden age2.jar'ı açıp oynayacaksınız abi. Bu kadar basit. Age2.jar'dan açmanızı öneririm. Çünkü eğer age2.jar'dan açmazsanız %0 eğer saldırganlık özelliğini kullanamazsınız. Bu yüzden jar'dan açmanız çok önemli. Jar'dan oyunu açtıktan sonra modu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.